ODTÜ Matematik Topluluğu tarafından düzenlenen Fibonacci Sayıları ve Altın Oran isimli seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Seminerimizin konuşmacısı Sabancı Üniversitesi'nden Sayın Profesör Doktor Tosun Terzioğlu. Ahmet Tosun Terzioğlu, lise diploması 1961 yılında Robert Koleji'nde almıştır. Terzioğlu, lisans derecesini 1965 yılında matematik dalında Newcastle upon Tyne Üniversitesi'nden, doktor derecesini ise 1968 yılında aynı dalda Frankfurt Üniversitesi'nden almıştır. Sonrasında ODTÜ Matematik Bölümünün kuruluş sürecini takip eden yıllarda ve bölüm başkanlığı görevi boyunca yapmış olduğu ilerici adımlarla ODTÜ Matematik Bölümünün bugün sahip olduğu akademik dokusunun oluşmasının ve temellerinin atılmasının sonraki nesillere bu miras bırakılmasında büyük emeği geçmiştir. 1977-1982 yıllarında ODTÜ Fen Edebiyat Fakültesi Dekanlığı yapmıştır. Görmüş olduğunuz fotoğrafları görmemişsiniz, şu anda göreceksiniz. Sayın Terzioğlu'nun ODTÜ'ye veda edişinde çekilmiş ve 1989 yılında yapılmış matematik haftasından fotoğraflardır. Sayın Terzioğlu, TÜBİTAK Başkanlığı dahil akademinin birçok alanında yöneticilik yapmıştır. Bunları tek tek saymam gerekirse konuşmanın önemli bir kısmını benim almam gerekiyor. Ama başlıca 1989-2009 yılları arasında Türk Matematik Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı yapan Terzioğlu, ayrıca Türk Teknoloji Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu, Marmara Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu, KOSGEB İcra Kurulu, TÜBİTAK Bilim Kurulu gibi pek çok kurula üyelik ve veya başkanlık yapmıştır. Sayın Terzioğlu, Temmuz 1997'de başladığı Sabancı Üniversitesi Rektörlüğünü, kurucu rektördür Sabancı Üniversitesi'nin, 2009 yılına kadar sürdürmüştür. Uzunca bir süre sonra ODTÜ'lü öğrencilerle ilk kez buluşacak Sayın Terzioğlu'na, ODTÜ Matematik Topluluğu'nun bu davetini kırmayıp buraya geldiği için şükranlarımızı borçluyuz. Sözü daha fazla uzatmadan Fibonacci Sayıları ve Altın Oran adlı konuşmasını yapmak üzere Sayın Profesör Doktor Tosun Terzioğlu'nu buraya davet ediyorum.
Bir ses kontrolü yapalım ama çalışıyor mu?
Çok teşekkür ederim. Sizlerle bir arada olmak burada çok güzel bir şey. Bu amfide ben kaç kere ders verdim, kaç teorem ispat ettim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama hiç böyle alkışlandığımı hatırlamıyorum. Üstelik daha hiçbir şey de söylemedim yani. Bu popüler bir konuşma. Yani matematik açısından iddialı iddiam yok hiçbir şekilde. Ama bunun arkasında birazcık matematiğin tarihi yatıyor. Bir de matematik her zaman hayatımıza böyle derslerde yahut işte başka nedenlerle girmiyor. Çok pratik nedenlerle de matematikte gelişme oluyor. Bu da onun örneklerinden bir tanesi. Çok kısa olarak arkadaşınızın Eren'in söylediklerine bir şey katayım. Ben ODTÜ'ye neden geldim? Ben İstanbulluyum. Babam matematikçi. İstanbul Üniversitesi'ne katılmamı isterdi herhalde doktorumu bitirdikten sonra. ODTÜ'ye geldim çünkü ODTÜ farklı bir üniversiteydi. Yeni kuruluyordu. Türkiye'deki o sayıda sayıları galiba 11'de, 11 olan üniversiteler arasında çok farklı bir üniversiteydi. Onun için geldim. Tek nedeni o değil ama. Ben buraya geldiğimde bölümün, ki o sırada bölümde sadece matematikçiler yoktu, yöneylem araştırma ve istatistik de bu bölümün içerisindeydi. 11. öğretim üyesiydim. Yani yedeksiz bir futbol takımı çıkartabilecektik artık ben geldikten sonra. Ama gelişimin belki de büyük nedenlerinden bir tanesi, önemli nedenleri arasında tabii ki Cahit Bey'in burada olması var. Cahit Arf'ın ve daha sonra da geleceğini Cahit Bey'in bana söylediği Gündüz İke'den, Ege Üniversitesi'nden. Lider, evet onlar benim konumda değildi. Ama bir anlamda lider matematikçilerle bir arada küçücük bir bölümde olmak bana cazip geldi. Onun için geldim esas olarak. Evet. Şimdi bu sunuşun bir kısmı yani İngilizce ama Türkçe söyleyeceğim. Şimdi Fibonacci sayıları, Fibonacci dizisi, altın oran, İngilizcesi Golden Mean, Golden Ratio diye bilgisayarda arama yaparsanız hele, hele Golden Ratio, Golden Mean gibi, işte sanatta nasıl ortaya çıkıyor, doğada nasıl ortaya çıkıyor falan, benim size söyleyeceğimden çok daha fazlasını rahatlıkla bulabilirsiniz. Onlara çok kısa kısa belki bir iki kelimeyle değineceğim. Evet, rakamlar. Şimdi ben de hep hata yaparım. Sayılar, rakamlar aynı şey değil. Rakamlar Esasında 10 tane. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bitti orada. Bunlar aynı alfabenin harfleri gibi. Bu rakamları bir araya getirerek biz sayıları yazarız. Nasıl alfabenin harflerini bir araya getirerek kelimeleri üretirsek öyle. Şimdi bugün kullandığımız ondalık sistem dediğimiz ve çoğu zaman Hint-Arap rakamları dediğimiz, yani bilimsel anlamıyla rakamlarla biz her türlü sayıyı ondalık sistemde rahatlıkla yazıyoruz. Topluyoruz, çıkartıyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz. Bazen yanlış da yapıyoruz tabii ama fakat bu başka kültürlerde böyle değildi. Roman rakamları dediğimiz şunlar kullanılıyordu. Şu ilk başta gördüğünüz 2015. Aşağıda gördüğünüz 63 çarpı 4. Bunlarla hesap yapmanın güçlüğünü bir düşünürseniz hakikaten bugün alışageldiğimiz, çok rahat, her zaman varmış gibi düşündüğümüz ondalık sistemin ne kadar yararlı bir şey olduğunu kolayca anlarız. Bugün ise evet, biz 10 tane rakam kullanıyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ondalık sistemde biz bunları kullanıyoruz. Ve biz mesela 3, 7, 8, 1, 1 ile 37.811 yazıyoruz veya 13.187 yazıyoruz. Gene aynı rakamları kullanıyoruz ama rakamların yeri bu sayıyı oluştururken o sayıyı oluşturuyor. Yani aynı belki şeyler, rakamlar ama bu ondalık sistemin böyle bir şeysi var. Güzelliği var, pratikliği var. Bunu biz çok kolay, bu hep böyleydi diye alırız. Hep böyle değildi bu. Bu işte Hint-Arap rakam sistemi dediğimiz şey zaman içerisinde de gelişti tabii ki. O kadar da gerilere de gitmiyor. Bu şekilde ondalık sistemle bu Hint-Arap rakamlarını kullanarak sayıları yazmak gündelik aritmetiği son derece basit hale getiriyor. Şimdi kahramanımız Fibonacci ama esas ismi de Bonacci. Leonardo Bonacci. Bu bir Pisa'daki, o sırada İtalya'da bir ülke yok. Küçük dükalıklar vesaireler var.
70-1250 arası yaşadığı tahmin ediliyor. O tarihler tabii hep müphem o sıralarda. Bizalı bir tüccarın oğlu ve küçük yaşında, yani 14-15 yaşındayken babası Cezayir'le genelde, fakat genelde Kuzey Afrika'yla, fakat esas olarak Cezayir'le ticaret yapıyor. Tabii o zaman telefonu açıp da bana şu kadar hurma yollayın falan diyemiyor. Kendi gidip alacak, onun karşılığında bir şey getirecek falan. Dolayısıyla sık sık oraya gidiyor babasıyla, Cezayir'e gidiyor. Orada da birkaç ay kalıyor. Ve orada şunu görüyor tabii, ticarette bir defter tutmak gerekli. Bilanço yapılacak. Yani şuna şu kadar ödedim, bu kişiden bu kadar aldım ama bana şu kadar borcu kaldı, cebimde bu kadar para var falan. Şimdi görüyor ki genç Leonardo babasının defterini tutarken tabii karşısındaki de Cezayirli tüccar da bir defter tutuyor. Onlar hesabı çabucak yapıyorlar. Bu zavallı uğraşıyor Roman rakamlarıyla bir türlü. Uğraşıp duruyor falan. İşte sonunda da kontrol ediyorlar. Hakikaten benim sana işte şu kadar 30 altın borcum var ama senin de bana 25 altın borcun vardı. Dolayısıyla benim sana 5 altın borcum kaldı falan diye kontrol ediyorlar ama ilk başta çok şaşırıyor yani. Ben bu kadar aptal mıyım diyor yani, karşısındaki çabucak bitiriyor. Sonra da bakıyorlar hakikaten tutuyor ikisinde hesabı. Ama bu saatlerce uğraşıyor falan ve görüyor ki onlar bambaşka bir rakam sistemi kullanıyor. İşte Hint-Arap rakamı sistemi dediğimiz rakam sistemini kullanıyor. Ve oradan onu öğreniyor. Onu öğreniyor ve bunu Liber Abaci ismi kitabında tanıtıyor. Bu kitabın esas amacı, yani bir aritmetik kitabı esasında ama geri plandaki amacı Hristiyan dünyaya, İtalya'ya ilk başta, tabii Latince yazılmış bir şey. Unutmayalım, o sırada bu iki kültür dünyası var bizim coğrafyamızda. Bir Hristiyan kültür dünyası ve İslam kültür dünyası diyebileceğimiz iki dünya. Bu kültür dünyanın bir tanesinin dili Latince, Hristiyan dünyanın, İslam dünyasına Arapça kültür dili, edebiyat dilleri farklı şeyler olsa da. Burada hep şeye rastlarsınız. Biraz eski bilim tarihine bakarsanız, mesela İslam kültür dünyasında olan bir gelişmeden, matematikteki bir şeyden bahsederken, işte 1300 tarihinde mesela bir İngiliz yazar, işte Araplar böyle yaptı der otomatik. Neden? Çünkü Arapça yazıldı.
O zaman bizim de Newton'a Latin veya İtalyan dememiz lazım. Çünkü o da Latince yazıyordu. Yani ona kadar saçmaysa öbürü de o kadar saçma. Ama bu kültür dünyası sözcüğü bizim oldukça ünlü bir bilim tarihçimiz var. Fuat Sezgin, onun kullandığı terminoloji. Ben de onu kullanmaya gayret edeceğim. İşte şu gördüğünüzde o kitabın bir sayfası. Şimdi orada bu kitabında Fibonacci böyle o zamanın şeysiyle çok sistematik bir kitap değil belki. Böyle hoş olsun diye bir takım problemler de ortaya atıyor bu rakamları tanıtırken. O da şu, tavşanların üremesiyle ilgili bugünün diliyle bir matematiksel modelleme diyeceğiz ama hiç gerçekçi falan olmayan bir matematiksel modelleme. İşte bir tavşanımız var, bir tavşan daha, ondan sonra bir tavşan daha ürüyor, iki tavşan oluyor, üç tavşan oluyor, 5, 8, tahmin edebilirsiniz nasıl geliyor. İşte bunlara Fibonacci sayıları deniyor zamanla. Bu tabii hiç şey bir, yani gerçekçi bir şey değil. Bu tavşanlar hiç ölmüyorlar, kaybolmuyorlar. Birisi yakalayıp bunları yemiyor falan yani böyle şey. Ama hoşuna gidiyor, o şekilde şey diyor. Evet, tavşanlar da buna hayret etmiştir herhalde. Bugün bile hala Fibonacci sayıları, bakın o tarihte böyle biraz belki de Fibonacci'nin hani hafifçene biraz mizahla karışık yaptığı bir şey. Bugün bile Fibonacci sayıları ve bu sayılardan oluşan dizi bugün bile araştırma konusu. Bir açık problemden daha sonra da bahsedeceğim. Şimdi Fibonacci dizisi dediğimiz şey, üsttekine isterseniz klasik yahut standart Fibonacci dizisi diyelim. 1, 1, iki tane sayı alıyorsunuz. Bu sayılar tam sayı olması da şart değil. Biraz sonra bakacağız. Yalnız sıfırdan büyük. 1 ile 1'i topluyorsunuz 2. 1 ile 2'yi topluyorsunuz 3. 3 ile 5'i topluyorsunuz 8. Öyle gidiyor. Ama ilk başta 1, 1 yerine 1, 3 alsaydım 1, 3, 1 ile 3'ü toplayacağım 4, 4 ile 3'ü toplayacağım 7, 7 ile 4'ü toplayacağım 11, bambaşka bir dizi çıkacak. Yani dolayısıyla bu Fibonacci dizisi dediğimiz şey, diyeceksiniz ki neden illa tam sayı alıyoruz? Hiç doğru. Bütün istediğimiz şey iki tane sayı F1 ve F2 verilsin. Bunlardan bir tanesine isterseniz pi, öbürüne e sayısı diyelim. Hiç ilgisi olmayan pozitif sayı olsun yeter ki. Ondan sonra recursion formülü şöyle gidiyor. Bunları toplayarak dizimi üretebiliyorum. Tabi dizimin ne olacağı baştan verilen, baştan seçtiğim, rastgele seçtiğim pozitif sayılara çok bağlı. Gördüğünüz gibi yani birazcık ikincisinde değişiklik yaptım. Bambaşka bir şey çıkıyor. Ama ben şöyle alsaydım eğer, ne bileyim F1'i pi sayısı, ondan sonra F2'yi de E sayısı alsaydım, böyle bir Fibonacci dizisi çıkacaktı bize. Falan, bambaşka bir dizi çıkacaktı. Fakat bunun daha sonra matematiğine biraz daha baktığımızda göreceğiz. İlginç tarafı, ard arda gelen Fibonacci sayılarının oranlarını aldığım zaman bunun limiti var ve ilginci bu limit şu başlangıç, rastgele seçtiğim başlangıç değerlerine bağlı değil. Nasıl seçersem seçeyim hep aynı sayı. A sayısı ki burada yazdım 1 artı karekök 5 bölü 2 çıkıyor. Onun basit bir ispatını yapmaya çalışacağım. İşte bu A sayısına da 1 artı karekök 5 bölü 2 ki rasyonel bir sayı değil bu. Çünkü karekök 5 rasyonel değil, onu biliyorsunuz tabii ki. Ama önemli bir sayı ve bu irrasyonel bir sayı. Ve bu esasında bu sayı Fibonacci'den falan çok daha önce biliniyordu. Diyeceksiniz ki rasyonel değil ama nereden biliniyor? Fakat geometrik olarak bunu, yani geometride en şey şudur değil mi? Sadece pergel ve cetvelle inşa edebileceğiniz geometrik şekiller veya sayılar. Pergel ve cetvelle bunu kolayca şey edebilirsiniz. 1 artı karekök 5'i, daha doğrusu karekök 5'i yapabilirsiniz. Mesela kenarları bir kenarı 2, diğer uzun kenarı 1 artı karekök 5 olan bir dikdörtgeni çizebilirsiniz. Ve dikdörtgenler içerisinde de bu iddiaya göre göze en güzel görüneni. Onun için buna altın oran veya altın sayı deniyor.
Evet, şöyle çiziyorsunuz. Yani A, A diye alın. Onun bu pek güzel şey edilmemiş ama neyse, şey ederek onu geometrik olarak çok kolayca onu yazayım isterseniz nasıl olduğunu. Bu tebeşire kavuşmak da benim için çok güzel bir şey. Ben biraz münakaşa ederek mühendis arkadaşlarımızla Sabancı Üniversitesi'nde sadece 3 sınıfı tebeşirli yaptırabildim. Ben rektörlüğü bıraktıktan sonra ikisini tebeşirsiz hale döndürdüler. Neyse. Evet, yani burada yapacağımız şey şöyle bir şey. Kolaylık olsun, kenarları 2 2 uzunluğunda olan bir, 2 birim uzunluğunda olan bir şey alayım, kare alayım. Şimdi bunu şu kenarı yarıya cetvel ve pergelle bölebilirim. Çok kolay. Buraya pergelimi koyayım, bir şeysini. Buraya doğru uzatayım. Şu uzunluk o zaman karekök 5 olacak. Buradan pergeli devam ettireyim, buraya indireyim. İşte o zaman şu uzunluk 1 artı karekök 5. Bu da 2 olduğuna göre uzun kenarın kısa kenara oranı altın oranı olan şeyi sadece cetvel ve pergel yardımıyla bu şekilde çizebiliriz. Dediğim gibi altın oran eski çağlardan, kadim çağlardan beri mimaride kullanmış, kadim Yunanistan'da kullanılmış, Taç Mahal, Ayasofya'nın hemen hemen her tarafında kullanılmış. Şeyi ise meşhur, ünlü, çok eser vermiş olan, gerçekten bir deha olan Mimar Sinan ise altın oranı en basit eserinde bile kullanmış. Yani mesela Şehzadebaşı Camii'nin imaretinin pencereleri. Yani imaret işte fakirlere, ihtiyacı olanlara yemek dağıtılan yer. Onda bile ona özen göstermiştir. Ve doğada da var. Yani büyüyen bir bitkinin dalları nasıl çatallaşıyor diye bakarsanız, işte tek bir gövde üzerinden sonra iki oluyor, üç oluyor. O şekilde adım adım o da şey diyor. Veya işte ayçiçeğinin tohumları bir şey çizerek, helix çizerek çoğalıyor. O her bir etapta Fibonacci dizisi gibi, hatta Evet, standart Fibonacci dizisi gibi 1, 1, 1, 2, 3, 5, 8 gibi çoğalıyor. Bunun bir sürü örneğini verebiliriz. Hatta bir iddiaya göre, bu iddiaların bir kısmı abartılı biliyorum. Parmak izlerinde bile öyle şeyler var. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Yani parmak izi herkesin farklıydı. Evet ama öyle şeyleri kimine göre de görülebiliyor. Şimdi şuna bakalım. O altın oran dediğim şeye. Şimdi tekrar yazarsam şunu. Tekrar neden yazıyorum? Çünkü tebeşirle oynamak hoşuma gitti. Özlemişim. F1, F2 rastgele verilmiş iki pozitif sayı ve genel tanımında şu. Dolayısıyla bunu Fn'e böldüğüm zaman n'inci Fibonacci sayısına şunu elde edeceğim. Yani kısacası bunu silebilirim. Atalım bunu. Kısacası şu. AN artı 1 eşittir 1 artı 1 bölü AN. AN'de tanımı ard arda gelen Fibonacci sayılarının oranı diyoruz. Tamam. Gayet kolay. Şimdi şunu da görmek kolay. Fibonacci sayıları F1, F0'ın, F1, F2'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Pozitif sayılar. Ama F3, F2'den büyük. Çünkü F1 ile F2'yi topluyoruz. Büyük. F4, F3'ten büyük. Çünkü F3 ile F2'yi topluyoruz. Hepsi pozitif. Dolayısıyla hatta büyük hatta F2'den itibaren bunlar büyüyor. Güzel. Peki bunlar büyüyor ama şimdi benim derdim bunların ne olduğu değil. Bunların limiti falan gayet güzel sonsuza gidiyor. Nasıl seçersem seçeyim F0'ı. Fibonacci dizim ne olursa olsun. Benim meselem şu. O neye benziyor? Onu görmek olacak.
Ha şimdi, evet. Böyle olduğu için de bu da bize şunu söylüyor değil mi? AN birden büyük. Bir n'den sonra. Kaçıncı, ikinci, üçüncü neyse ama hep birden büyük. Çünkü Fn eksi birden büyük. Güzel, o birden büyükse şu taraf birden büyük. O zaman 1 bölü AN de birden küçük. Geri dönüp şuna bakalım. Şunu görüyoruz. Hemen, değil mi? AN birden büyük, 1 bölü AN o zaman birden küçük. Şuraya baktığımız zaman hemen bunu yazarız.